Olur, öldürün ne olur, öldürün ne olur, ne olur. Bir işe yaramam, öldürün ne olur, öldürün ne olur, öldürün ne olur, öldürün ne olur, ne olur. Kaldırın ne olur, kaldırın ne olur, ne olur. Öyle cenazemi kaldırın ne olur, kaldırın ne olur, kaldırın ne olur, kaldırın ne olur, ne olur. Gülsen abla iyi akşamlar.
Ağzına sağlık. İyi akşamlar Hasan, ne haber? Böyle yakaladın beni balkonda.
Nasılsın, iyi misin?
İyi şükür kardeşim, sen nasılsın?
Vallahi biz yayın yapmaya çalışıyoruz. Bazen donuyor, bazen ısrarla kalp attıkları için donuyor.
Ya evet. Aynen izliyorum, ben de kopuyor sürekli. Yani ben hattan da düşüyorum. Ama şu an çok yoğun.
Evet, evet.
Şu an çok yoğun. Herkes canlı yayında şu an Hasan.
Evet, evet. Aynen öyle. Ben de
Ağzına, ağzına yüreğine sağlık. Tam istek yazıyordum, sen baktım canlı yayın talebi geldi.
<laughs> seni gördüm, yakalamışken dedim hemen bir iki türkü de böyle beraber mırıldanalım.
İyi yaptın kardeşim benim. Seve seve başım gözüm üstüne.
Sen ne yapıyorsun? Oralar nasıl?
İyi buralar burada henüz şu an gündüz.
Maşallah, evet. Siz 2 saat mi geriden geliyorsunuz? 3 saat mi?
Yok, 29 Mart'ta bir saate düştü Hasan. Önce 2 saatte ama şu an artık bir saat. Burada da bir saat.
Evet, evet.
Orada durumlar nasıl?
Orada
Sokağa çıkma yasağı var değil mi 2 gün boyunca?
vallahi ben köydeyim. <laughs> Zaten evden de çıkmıyoruz. Köydeyiz ama köyde de herkes dikkat ediyor. Komşu komşuya gelip gitmiyor yani. O denli herkes dikkat ediyor.
Ya olsun, yine oranın havası yani şehir merkezlerinden çok daha sağlıklı yani.
Tabii canım, korkudan ben İstanbul'a gitmiyorum vallahi.
Gitme gitme, tamamen temizlenene kadar. Burada da 31 Ağustos'a kadar bütün düğün, konser, okullar hepsi tatil, yasak yani.
Vallahi gidişat kötü abla. Nereye gideriz, ne yaparız bilmiyorum ama yani gidişatımız iyi değil.
Ben de bilmiyorum. Ya gerçi Haziran'a düzelir diyorlar. Herkes aynı şeyi söylüyor ama. Hayır.
Akordumuz ne?
Ve Sarın yorganımı yine yolcuyum, ölem ölem yolcuyum. Sarın yorganımı yine yolcuyum, ölem ölem yolcuyum. Divrik eli de mesken eden bir vakit, ölem ölem bir vakit. Ah ölem ölem bir vakit. Ardım sıran olur mektup yollama, ölem ölem yollama. Gözlerim yollarda kala bir vakit, ölem ölem bir vakit. Ölem ölem bir vakit. Gözlerim yollarda kala bir vakit, ölem ölem bir vakit. Ölem ölem bir vakit. Ağlay ağlay gözlerinde yaş kalmamış, suna boylum hele dur.
Yıkıla bu köylerde sana hiç uymamış. Suna boynum hele dur. Kurban olam hele dur. Denge dengini de eyvah uyalmamış. Gürcü gelin hele dur. Çekerim ayrılıkta seni her zaman. Zalim kızı hele dur. Kür gelin, Kürdün gelini hele dur. Denge zengini de neydem uyalmamış. Sarı gelin hele dur. Güzel gelin hele dur. Keklik uçtu bağ düştü.
Ay ışığı dağa düştü. Ah gözlü nazlı dilber, benim gönlüm sana düştü. Aman aman kaşlar keman.
Ah gözlü nazlı dilber, benim gönlüm sana düştü. Aman aman kaşlar keman. Keklik de benim kekliğim.
Gerdana güller ektiğim, keklik de benim kekliğim.